Evet arkadaşlar, bugün sizin sizinle yeni güncelleme ile gözünüzdeyim. Bunların şimdi çocuklarını bulmaya çalışıyorum. Yarın ben bunların bir tanesini çocuğunu buldum. Gelin o zaman. Bak bu, bunu yağ, yağmur yağdı mı arkadaşlar? Bunun e, şey var ya arkadaşlar, hani gök gürültülü fırtına bataryası yağmur yağarsa gök gürültülü şey çıkarsa arkadaşlar, bunu bir yerde bulup şey yapacakmışız. Bir tane insan bunu burada görmüş. Oğlum bu kadın deli mi ya? Ulan neyse boşuna. Yeni alışveriş gelmiş. Onun içine bakalım bir. Bu video. Sotus değil. Sonra sotus. Bakalım. Böyle. Ya yürüyüşüm değişti la. Gerçi kendime erkek yapalım. Bak bunlar gelmiş, petler de gelmiş ama pahalı ya. Ben gerçek parayla almamı istemiyor ailem çünkü. Bunu alalım da. İnşallah alırım değil mi? Bir boş ver bekle. Ay, dan gülüyoruz. Hmm, yaban mersinli var değil mi? E, yaban mersinli. Gidelim neyse. Oo, orada ekostil var. Oy. Ekostil sanki paralı. Neymiş bakalım? Aa. Hı. Oo, paralıymış bu. Neymiş? Alabilirim bak ben bunu. Ha, bu kadar yapacağım. Oy. Ya arkadaşlar bu şey gerçek paralı arkadaş. Bak burası yakında açılıyor. Burada hiçbir şey yok ki. Burada şey yapıyoruz işte. O ne lan az önce ne yapıyordum ben? Bakın dans ediyorum arkadaşlar. <laughs> Dekor eksik de var bu. Ben bunları almıştım arkadaşlar. Biliyor musunuz? Ben bundan bir tane almıştım. Bunları da almıştım. Çok güzeller. Kolapsı almıştım. Ben bunun yüzü var bak.
Bak bunlar var. Ekleyin arkadaşlar. Ben bu buraya gireyim. Angela. Hmm. Ne değişik yüzler gelmiş işte. Ben bunu almak istiyorum.
B B B B.
Be. İyi. Arkadaşlar bu ne biçim yüz böyle ya? Yani değişik yüzler gelmiş. Ya bende de bineklisi var ama lanetli arkadaşlar. Bir yukarıya bakalım arkadaşlar. Bak bir yerlerde yakında şöyle Lucky Mart'a girelim. Oy, burası marketmiş de. Kütüphane. İyi, buraların üçü yakındaymış. Beşi de. Style salona girelim. Ay. Hmm. Hmm. Pizza Spot'ta girelim. Merhaba ben. Biz bundan geçelim. Buradan bir pizza alalım. Buradan ne alıyormuşuz? O metal. Et. Bak buraları da yakındaymış. Burger'a girelim. Aa. Neyse boş ver bunu. Lucky Mart bakmıştık biz en son. Bak buralarda oturabiliyormuşuz biz. İnelim. Ben Mine'yi çok beğendim. Başka ne yenilikler var? Ve siz görmemişsinizdir evlere girdiğiniz mi şeylerde. Ve o güzel bir ev. Benim çıkamadım daha ya Rabbim ya. Ha. Bu arada. Ve karşınızda orman evi. İçini göstereyim. Ya onlar da gerçek para. Ay bekle, burayı temizleyeyim ben bir. Oğlum yine yürüyüşüm değişti. Neyse hadi kız olayım. Temizlenmiyor ki. Ay bu ne ya? Ne oluyor?
Hı.
Gene mi hamur çıkardı bu?
Hı. Şimdi
Kadını rahat bıraksana Tuana.
Get down.
Anne dondurma. Geçtim. Hmm. Burası çatı. Hmm. Bu kadar değil. Yok.
Bir,